Hepinize selam arkadaşlar. Yepyeni bir videoma daha hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün dahi Yusuf Ben çağırdı. Hatta bak 4. denemedeyiz. 4. deneme. Yeni içerik yazıyor. Yusuf geldi, dedi ki gel yeni harita geldi. Hadi dedi maça başlayalım dedi. Bir video da çek dedi. Yeni içerik yazıyordu. Aha geldim bak gece saat 1'i, saat daha 12'di başladım. 1 saat 20 dakikadır biz video çıkartmaya çalışıyoruz. Allah bilir kaç defa denedik. Çıkmadı video. Yani en son bu sefer de Livik atacağız. İnşallah bu Livik'i de atabiliriz. Yani Livik'te başarabiliriz Livik'i. Bayağı da bir ekran kayıt hafıza gitti. Valla bir sürü video çektik. Hepsi gitti. Hiçbiri olmadı istediğimiz gibi. Bu arada hepiniz Babe config falan diyordunuz. O yorumlara Babe config yazanlara zaten birebir Babe'i gösterdim. Bende hem mor Babe vardı hem de turuncu Babe vardı. Bir de aim çöp diyenler olmuştu. Onlar için de zaten bir önceki videoda ayrı bir video çektim. İzlemediyseniz onlara da bakabilirsiniz. 3 tane video attım bu videonun dışında. Üstüne bir de bu benim hesabım. O Babe setli olan hesabın fiyatını sormuştunuz. O hesap benim hesabım değil. Arkadaşım oyuna ara verdiği için bana vermişti. Ben öyle idareten oynuyordum. Şu an arkadaşım oyuna başladığı için ben kendi hesabıma geçtim. Game Over hesabıma. Bu hesapta mesela ne var? Yükseltilebilir şeylere geleyim. Mesela silahlara geleyim. Bir bizonu fullledim. M7 falan, Groza, bir de M4. Full değil de M7 fulllemeyi düşünüyorum. Çünkü M7 çok seviyorum. Aslında burası biraz LGBT rengi gözüktüğü için 3 seviye yapıp bırakırım büyük ihtimalle. Daha tam emin değilim. Bir de işgalci aldım bu hesabı. Bu hepsi en çok sevdiğim dikenli kaska çok benzeyen bu kask falan var. Sırt çantası bunlar var işte boş. Bir de en son geçenlerde TikTok'ta canlı yayındayken biraz uca basmıştık. Nerede o? 1500 ucanın üstü bastık. Şimdi bir 1500 uca daha basınca bana bu 1500 ucayı verecek. 1500 uca da bende olunca 3 UC olacak. O 3 UC ile sizlerle birlikte köpek balığı seti ve de şey açarız. Adı nedir? Köpek balığı setiyle ölüm makinesi setini alırız. Ölüm makinesi setini şey için ölüm makinesi setini emojisi için köpek balığı setini TDM ve normal maçlar için alırız. Bir parça da zaten bize buradan verecek. Gördüğünüz üzere. Yani o şekil bir video da çekeriz. Üstüne bir gameplay de atarız onunla. Şimdi lafı uzatmayayım. Erangel oynayamayacağız malum. Bayağı da zaman geçti. Yani diyorum 1 saat 20 dakikadır uğraşıyoruz video çekmeye. Livik başlayalım. İnşallah Livik'te win alırız. Sağlam oynarız. Ben daha çözdüm haritayı, ezberledim. Size öyle söyleyeyim. Ya direkt maça geçelim. Maç içi size anlatırım zaten. Böyle bir sorun da var. Aa, uçak sahibi de biz olmuşuz. Onu da aradan gördük.
Böyle bir sorun da var. Yusuf'un sesi bana geliyor ama benim sesim Yusuf'a gitmiyor. Nedenini çözemedik. Bir önceki videoda sağlamdı. Önceki videoda da sağlamdı. Hem onun sesi hem benim sesim ona gidiyordu. Geliyordu karşılıklı birbirimize seslerimiz ama bu videoda gelmiyor. Bilmiyorum niye. Anlamadık, çözemedik bir türlü, deneme de yaptık o kadar. Hatta Yusuf Discord'u düşündü. Discord'dan konuşalım dedi. Discord'dan girdik. Bu sefer de Discord'dan acayip bir hışırtı, cırıltı, böyle acayip kötü sesler geliyordu. O yüzden Discord'dan da konuşamadık. O yüzden bu videoda Yusuf'a uymak zorundayız. Mecburiyetten o da.
Form up on me. Help!
Vurun Yusuf, vurun Yusuf, vurun Yusuf.
Help!
Şunu da içinden geçtiler. Ama size tam gösteremeden öldük. Bir daha moda gidelim, bir şey olmaz. Hemen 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 atla, hemen atla.
Oraya mı?
Hemen atla.
Ver al kuşları.
Ama benim yerim sanki iyidir ama bilmiyorum abi. Bu modda işte böyle bu şekilde suyun altına giriyorsun. Suda bir kere gelip ultima çökmesi olmayacak.
Geri al, geriye al, gel gel, geriye al, gel gel. Geriye al.
I got supplies.
Aa, altta.
Marked a location.
Orada biri var da. Benim bekle, benim bekle, benim bekle, benim bekle. Oynama sakın oynama.
Şimdi gidiyorum arkadaşımla araçlayacağım. Nereye kaçtı bu öbürü ya? Kilimizi çaldılar. Baksana şu şey.
Buna basınca böyle çıkartıyormuş. Bak bunu yeni gördüm ama. Nasıl çıkıyoruz bundan geri ha? Tamam, ben böyle kaldım. Ya arkadaşlar bu tür hatalara bakmayın. Bu oyun yeni güncelleme geldi diye bak pingimiz de var zaten. 142 pingle oynuyoruz. Şunu arada drop murup da girebilir yani. Bilginiz olsun. Çünkü oyun yeni geldiği için ya bu tür sıkıntılar olabiliyor. Gösteremiyor bir de. Mal ya bu üstünde ne kadar zeki bir çocuk.
Watch out! Watch out!
Adam var önümüzde. Aha, şarjımız da %20 kaldı. Hoppa. Görmüyorum ki adam.
Watch out!
Tamam, vurduk bunu.
Watch out! Watch out! Enemies ahead!
Uğraşamam vallahi. Arkadaşlar burası böyleydi. Bak buradan çıkma yeri var. Bir de öbür çıkma yerini göstereyim size. Bak burayı tanıtayım. Öbür çıkmayı da buradan atlıyorsunuz, çıkıyorsunuz. <laughs> Öyle kolay. Ya bir iki tane malzeme var. Bak buraya çıkıyorsunuz. Burada zaten akarsu var. Bu suya girdiğiniz zaman girsene ya. Ha. Bak bu üstte böyle bunu tam yukarı kaldırıyorsunuz. Bu üsttekine basıyorsunuz. Ayrıca buna da basıyorsunuz. O çıkıyor.
Hava çıktık mesela güzel.
Form up on me. Watch out.
Kitimiz mi? Hani ya.
Ha burada.
Ben vurdum onu. Buralardan ses geliyor. Heh. Sonunda bizi anlayabildi. Yusuf'la yazışamadığımız için bu mesajlaşma yöntemiyle yazışıyoruz. Daha bak bir tane de yeni gelen aletlerden bir tanesi bu. Bu elimde gördüğünüz. Bu böyle silah koyulan yere geliyor. Tabanca konulan yere geliyor. Ha bak çantadan da göstereyim. Bak şu alet. Şu aletle havaya mesela atıyorum şuraya. Bir ateş ettiniz. Sarı bir şey çıkıyor size. Ben sarı şeyin yerini buraya ayarladım. Sizinki burada benim zıplama olduğu yerde sizinki olacak. Bak bunu attınız. O sarı şeye bastınız. Sizi içine atıyor. İsterseniz içinde kalın. İsterseniz de joystick'i ileri doğru verip tıklayın. Sizi böyle ileri fırlatıyor. Yani böyle hızlı hızlı gidebiliyorsun. Ağ gibi düşünün ha.
Form up on me.
O işe yarıyor.
Sikimiz olsun.
Bak bastım buna. Attım kendimi bak. Ağ gibi işe yarıyor. Atıyor insanı ileri yani. Bu da yeni gelen bir şey. Ya bu arada fall damage de yemiyorsunuz. Yani düşünce hasar alınıyor ya. Bunu kullandığımız zaman o hasar alınmıyor. Bu arada bu video gameplay videosu değildi, bilginiz olsun. Bu video tanıtım videosuydu. Ne tanıtım videosuydu? Bu yeni gelen 3.3 3.3 mü oluyor? 3.4 mu oluyor güncellemesini.
Watch out.
Burada burada.
Marked a vehicle.
Vursana.
Vurduk adamı da. Ama buradakilerden birine bakıyordu böyle bak.
Yani.
Tarafa bir yere bakıyordu.
Marked a location.
Ha bakın bu da yeni gelen hayvan. Ha bak kapsül burada. Bakın bu yeni gelen kapsül mesela.
Gel gel.
Ha bak nerede o? Ha bak burada. Attım Yusuf'a bak. Yusuf in in. Bak. Mesela bu rakip mesela bunun içinde hani dans bombası vardı ya. Bunu dans bombası gibi düşünün. Dans bombası gibi işe yarıyor mesela bak. Dans bombası gibi mesela rakip taşın arkasındaysa rakibi havaya uçuruyor böyle, görüyor musunuz? Ha bu da o işe yarıyor. Ha bir de bu var. Bu da yeni gelen hayvancık. Bunu bırakıyorsun. Sür. Bak, bu hayvan da güzel. Ben beğendim bizzat.
Yumruk attık ona.
Bu. Tepede tepede adam. Arkanda arkanda.
Ya böyle çok kamuflajcı giymiyorlar, deli oluyorum ya. Sonunda güzel kill aldık. 6 killim oldu benim.
Victory belongs to us.
Bu dansı da sanki değiştirmişler ya. Vallahi bilmiyorum. Bugünkü videonun sonuna da geldik. Her gün bir video challenge'ımızı yerine ya as birdi, tac birdim. Tac 2'ye, tac 2'nin sonlarına düştüm. Yani o derece düşülmez de be ya. 1 saat 20 dakika. Yani bu video inşallah beğenirsiniz ama ne yapalım, 1 saat 20 dakika sadece bu videoyu çıkartmak için uğraştık. Ya da siz düşünün. Normalde ekran kaydı olmasa her maç win alırız. Ekran kaydı açtık. Atladığımız yerde ölüyoruz ya. Neyse kankiler, seviliyorsunuz. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet. Bir dahaki hesap fulleme videosunda görüşmek üzere. Görüşürüz.